Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle bir sorum olacak. En çok hangi çifti beğeniyorsunuz diye. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti mi yoksa Burak Özçivit ve e, Fahriye Evcen çifti mi? Hangisini daha çok beğeniyorsunuz? Hangisinin fanısınız? Hangisinin hayatı sizi çok ilgilendiriyor? Hangisinin hayatını daha çok merak ediyorsunuz? Ee, yorumlarınızı, cevaplarınızı videonun altına bekliyorum. Ben her ikisini çok beğeniyorum. Ee, her bir çifti ayrı ayrılıkta çok beğeniyorum yani. Sizin de düşünceleriniz benim için çok önemli. Şimdilik benden bu kadar. Ee, videolarıma bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.